Teşekkürler. Çok teşekkürler. Aslında tam olarak bu alkışları hak ettiğimi düşünmüyorum. Sadece şuna vesile olduğu için içim rahat. Batu Değirmenci'yi yani kuzenimi karşıma aldığım için içim rahat. Çünkü Batu Değirmenci tam bir mafya, bir maganda. O kendini herkesten üstün sanan bir zavallı, bir korkak. Evet, bundan böyle Batu benim düşmanım. Çünkü hiç kimse okulumuzdaki masum öğrencileri amatör bir işletme yüzünden zehirleyemez. Ben buna asla müsaade etmem. Ve artık bu kafe benim denetimimde olduğuna göre siz burada dilediğinizce vakit geçirebilir, istediğiniz gibi yiyip içebilirsiniz. Teşekkürler.
Şöyle çaktırmadan bir kontrol edeyim bakayım. Neler yapıyor Dolunay kafeye, nasıl bakıyor?
Teşekkürler.
Aferin kızına be. Aferin Dolunay. Ne iyi yapmışım kafeyi ona vererek bak. Millet ne kadar mutlu görüyor musun? Batu da kendisine verdiğim bu cezayı hak etti yani, kimse kusura bakmasın. Kızıma yaptıklarından sonra ağzını burnunu kırmadığıma dua etsin yani. Değil mi? İpek, beni duyuyor musun? Neyin var senin?
Ya yakında öğrenci kayıtlarının bulunduğu bilgisayar programı yenilenecek de.
Yani?
Yani her şey manuel olarak teker teker girilecek sisteme. Herkesin kayıtları.
Tamam, ne var bunda?
Çünkü Batu... Yani çok iş var yapılacak.
Batu'yla ne alakası var?
Alakası var. Çünkü Batu da bu okulda yeni kaydolmuş bir öğrenci, Sera da. Yani herkesin kaydının yenilenmesi gerekiyor. İstisnasız. Neyse, görüşürüz Taylan.
Ben de antrenmana gidecek.
Hayır bir de hiçbir şey olmamış gibi geçmiş karşımıza pişkin pişkin konuşuyor bizimle. O kafe Batu'nun. Bunu artık anlaması gerekiyor. Kimse bunun sorumlusu, gider onunla da konuşurum. Ne bileyim gerekirse rektörle bile konuşurum ama o kafe oğluma geri verilecek.
Yelda gerçekten şu an kafe mafe falan bunlar bizim en son dertlerimiz.
Yelda ben sana beni bekle demedim mi? Hı?
Başka ne derdimiz varmış bizim?
İpek bu dolunay iyice çığırından çıktı, haberin olsun.
Okul kayıtları yenileniyor Vural.
Ne yenileniyor anlamadım.
Okul kayıtları yenileniyor. Yani öğrencilerin bilgilerinin olduğu sistem baştan aşağı değişiyor. Bunu kopyala yapıştır sistemiyle yapamadıkları için de bütün öğrencilerin bilgileri teker teker elle girilecek sisteme.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin.
Bir dakika, ne oluyor? Batu'yla mı ilgili bu?
Batu'yla ilgili, senle ilgili, benle ilgili, herkesle ilgili. Bu leke üstümüzden çıkmıyor ve çıkmayacak.
Ne yapacağız peki?
Bunu benim sana sormam gerekiyor.
Vural.
Bakın Batu'nun bu okulda kaçak bir şekilde okuduğu ortaya çıkarsa eğer hepimiz, buna Batu da dahil hepimiz hapse gireriz biliyorsunuz değil mi? Artık Dolunay'a da sen bakarsın.
Tamam, tamam. Bu kadar büyütme. Bir hal çaresi düşüneceğiz, tamam mı? Kimse hapse falan filan girmeyecek. Ne kadar zaman kaldı?
Bir hafta.
Tamam. Tamam, panik yok.
Vural, ben Batu için çok endişelendim. Senin için de tabii.
Ya İpek'in söylediklerine bakma. O böyle büyütür, büyütür, büyütür sonra bir şekilde bir çaresini bulur. Ben de yanındayım. Sen bunları kafana takma, tamam mı? Eve git dinlen. O kadar.
İçim hiç rahat değil ki, nasıl dinleneyim?
Bak Batu'ya da sakın bir şey söyleme, tamam mı? Panik olmasın çocukcağız. Kurma bunları kafana, tamam mı? Git eve, ne bileyim kitap oku, televizyon seyret. Tamam, bana güven. Bak, seninle tekrardan beraber olmak istedim. Beni reddettin. Bunun için daha fazla üzerine gelmeyeceğim. Ama bir koca karısıyla ne kadar ilgileniyorsa seninle o kadar ilgileneceğim. Ve oğlumuzla. Anlaştık mı? Ne yani ben 2 gün sonra bu koca şehirde tek başıma mı kalacağım? Batu'nun huysuzlukları, senin endişelerin hiçbiri olmayacak mı yani?
Vural, ne olur kabul et artık bunu. Gidiyoruz biz. Kararımızı verdik. Dönüşü yok artık.
Hayır efendim, gitmeyeceksiniz, tamam mı? Gitmeyeceksiniz.
Vural, ne olur çocuklaşma. Senin sorunun ne biliyor musun? Kimseyi özgür bırakmıyorsun. Herkesi kontrol edemezsin ki. İpek'i, Dolunay'ı, bizi. Ama bak sonuçta elde var sıfır.
Ya ben izninizi istesem müsait bir yerde inebilir miyim?
Ya senin önünde de böyle konuşuyoruz. Haklısın.
Yok, hiç önemli değil. Sizi çok özleyeceğim.
İstediğin zaman İzmir'e gelebilirsin.
Akşam eve geleceksin değil mi?
Yok. Yani babamla bu kavga çok uzun sürdü. Onunla da aramı düzelteyim diyorum artık. Hem size de daha fazla yük olmayayım.
Yük olmak ne demek ya? Her zaman bekleriz. Ne demek? Her zaman.
Teşekkür ederim. Bu arada ben yarın Batu için bir veda partisi düzenlemek istiyorum. Siz de gelirseniz çok sevinirim.
Siz gençler kendi aranızda güzel güzel vedalaşın. Sen bizi hiç programa katma.
Seracığım hiç öyle şeylere girişme. Zaten Batu gitmeyecek. Hiç merak etme.
Vural ama...
Bak ben şimdi Batu'yla konuşmaya gidiyorum, tamam mı? Zaten dün akşam eve de gelmedi. Sen işini bitirince sonra konuşuruz. Tamam mı?
Vural, bak oğlumun aklını karıştırma.
Peki. Oğlunun aklını karıştırmam, tamam mı? Senin oğlunun.
Görüşürüz.
Lan mis gibi de okulum var ha. Özlemeyeceğim mi?
Bakarsın İzmir'de başka bir okulda okuruz ya.
İyi hadi bir şey olursa ara.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ha İpek abla. Haberin yoktur herhalde artık. Benim bu kaçak öğrenci oluşumla ilgili bir şeye endişe etmene gerek kalmadı. Çünkü annemle ben İzmir'e geri dönüyoruz. Her şey için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Aa! Vural Hoca değil mi bu? Herkesin dert babası Vural Hoca. Kendi dertleri yetmezmiş gibi herkesin yardımına koşan süper kahraman. Aman ha! Adamın sırtında çok yük var beyler. Bir el atın.
Baba ne yapıyorsun ya insan içinde? Yakışıyor mu sana?
Haklısın kızım, yakışmıyor. Bana yakışmıyor da sana yakışıyor mu bu yaptıkların? Hı? Nasıl, yeni baban iyi mi? Tabii o benim kadar sert değildir. Daha anlayışlıdır değil mi?
Abuk subuk konuşuyorsun Taylan.
Ya biliyor musun baba, ben de seninle barışmaya geliyordum. Ama bir anda nasıl böyle bir adama dönüştüğünü unutmuşum. Kusura bakma.
Dönüşen ben değilim, ben değilim kızım. Dönüşen sensin. Yine o eski bunalımlı günlerine döndün ama bu sefer izin vermeyeceğim.
Tebrik ederim. Eren'den sonra kızın Sera'yı da kaybettin.
Dolunay da sana bayılıyordu ya. Babalığı bana sen öğreteceksin öyle mi yani?
Niye böyle kuduz köpek gibi saldırıyorsun sen? Hı?
Ben Dolunay'a kafeyi veriyorum. Sen Sera'yı evine alıyorsun, ona babalık yapıyorsun öyle mi? Bu mudur Vural Hoca? Böyle mi oynamak istiyorsun sen? Tamam. Madem böyle oynamak istiyorsun o zaman ben de senin gibi oynayacağım, tamam mı? Her şeyden haberim var. Batu'nun kaçak öğrenci olma durumunu duydum. İpek'le o küçük sırrınıza ortağım artık. Bittin sen, bittin. Bitireceğim seni.
Tamam burası sakin. Güvenilir, burada konuşabiliriz, merak etme.
Şu düştüğünüz duruma bakın ya. Sizin gibi eğitimcilere yakışıyor mu hiç?
Şimdi bakın ikiniz de beni iyi dinleyin. Benim hayatım, benim kızım, benim kariyerim sizin ikinizin bu geri zekalı kavgasından çok daha önemli. Anladınız mı beni?
Ya benim derdim seninle değil İpek. Sen karışma. Ama bu adam da yeğeni de artık çok ileri gittiler yani. Batu benim kızımın hayatını alt üst ederken bu adam da kalkmış kızımı bana düşman ediyor. Ondan sonra bir de babalık rolleri taslıyor. Ama yaptıkların yeter artık senin Vural Hoca, yeter. Bu okulda yerin yok senin artık. Yaptıklarını bir bir mahkemede anlatırsın sen.
İpek bu aşağılık adamın sözlerine inanıp da sakın Batu'nun kaydını sileyim falan deme. Tamam mı? Sakın.
İpek sen gerçekten karışma, karışma. Bu benimle bunun arasında bir şey.
Sen karışma.
Karışma mı? Sen galiba neler olup bittiğinin farkında değilsin Taylan. Bu resmin içinde Vural yok bile. Sadece ben varım. Kim nereden bilecek Vural odama girmiş, bilgisayar kayıtlarından Batu'yu zorla okula kaydettirmiş. Ben yapmış görünüyorum. Benim bilgisayarımdan, benim şifremle.
Bugüne kadar bir şey oldu mu? Olmadı. Gene olmayacak.
Daha kaç defa söylemem gerekiyor. Bilgisayar programları değişiyor. Yani her şeyi elle teker teker yazacaklar. Batu'ya geldiğinde de hata verecek. Herkes anlayacak.
Onu hallederiz. Bir yolunu bulur hallederiz onu, merak etme de. Bu adamın yaptıkları yanına kâr kalmamalı.
Elinden geleni ardına koyma. Olur mu? Bunların hepsinin hesabını bir bir vereceksin.
Göreceğiz. Göreceğiz Vural Efendi, göreceğiz.
Sana ne oldu? Gerçekten sen iyi bir adamdın yani. Ne oldu sana?
İpek, benim niyetim...
<laughs> Başlatma niyetinden. Bal gibi ortada işte. Vural'a olan nefretin bana olan sevginden büyükmüş. Bunu da görmüş olduk. Vay be. Teşekkürler Taylan. Gerçekten teşekkürler.
O kadar mı canını sıkıyorum?
Konuşmak istemiyorum. Çıkar mısın?
Sen benimle konuşana kadar hiçbir yere gitmem.
Ben senin gibi bir adamla konuşmam Taylan. Evet tamam, biz bir pisliğe bulaştık. Ama sen de bizi bununla tehdit ederek gerçek yüzünü gösterdin. Ben daha seninle ne konuşayım?
İpek, benim derdim Vural'la. Adam Dolunay için ayrı işkence, senin için ayrı dert, bana ayrı dert. E biliyorsun bir seferinde.
Taylan, ne olursa olsun. Bak Vural benim eski kocam. Kızımın da babası. Zaten Batu'nun bu okulda kaçak öğrenci olarak okuması çok büyük bir tehdit ailemiz için. Sen bunu bize karşı kullanmayı düşündün. Senin bunu düşünmüş olman bile bizim bu ilişkiyi bitirmemiz için yeter.
Lütfen sadece dinle. Rektörle konuştum. Okulun bütün bilgi işlem programları için yarı fiyatına başka bir şirketle anlaşabileceğimizi söyledim. Sırrınızın asla açığa çıkmamasını sağlayacak. Güvenilir biridir. Yani haberiniz olsun istedim. Batu gitse de kalsa da sırrınız bundan sonra güvende olacak. Ben seni üzdüm. Özür dilerim. Umarım beni affedebilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.